Pegas! Görüş devreniz hazırdır komutanım. Sağ ol.
Dağlıca'nın aslanları. Merhaba. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Geri bak. Tek çıkar. Kalk. Çok büyük bir gururla her gün 5 kere 10 kere Sırat Köprüsü'nden geçerek Allah size nasip etti, bu noktalara getirdi. Ben çeşitli konuşmalarımızda, görüşmelerimizde size hep aynı şeyi söyledim. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bu tabur askerlik namusunun önünde, askerlik ahlakının önünde, komutanlarının gözünde, Allah katında sınavı geçmiştir. Buna çile çekmek demiyorum, buna vatana hizmet diyorum. Vatana hizmet, devlete hizmet ki Türk devleti muhakkak ki çok büyük bir devlettir. Kolayla yapılan bir iş değil. Oturmayla olacak bir şey değil. Bize 1000 yıllık miras olan bu topraklarda, bu en ücra köşede hizmet etmek, çile çekmek değil. Bunun karşılığını yukarı Allah katına çıktığınızda orada da göreceksiniz. Denecek ki size, sen devletine samimiyetle hizmet ettin. Burada kalan dönem yine çok hareketli bir dönem olacak. Tabii ki mutlaka burada karşımda duran bu tertemiz insanlardan bazıları zor anlar yaşayacak. Ateş hattında, ateş altında kalacak. Allah size inşallah ailelerinizin yanına sağ salim dönmeyi nasip eder. Bakın şu şehitliğin altında Bakara suresi 154. ayet. Ne yazıyor? Şehitler için ölüler demeyin. Zira onlar aslında canlıdırlar. Fakat siz bunu anlayamazsınız, bilemezsiniz. Hiçbir zaman o arkadaşlarınız için ağlamayın. Hızlı hareket etmek gerekiyor. Her zaman. Hızlı, kararlı ve taarruzi. Burada hepiniz kader birliği ettiniz. Bir Allah var, bir de yanındaki arkadaşım var.
Yanındaki arkadaşının bir gün arandan ayrılabileceğini ve onun ismini veya resmini şu şehitliğe koymak zorunda kalabileceğimizi hiçbir zaman aklından çıkarma ve arkadaşına kader arkadaşı gibi, silah arkadaşı gibi davran. Sadece asker arkadaşı gibi değil. Hayatta yaşanan her şey bir kader çizgisinin aşamalı noktalarıdır. Her şey. Hayatta yaşanan her şey kaderin bir aşamasıdır. Ve hiçbir haksızlık kimsenin yanına kalmaz. Sabır en büyük hazinedir. Allah herkese, bütün komutanlara, sizin gibi tertemiz Mehmetçikler, tertemiz aslanlar karşısında emir komuta etme şansını nasip etsin. Allah bütün Türk subaylarına, astsubaylarına sizin gibi tertemiz, sizin gibi aslan yürekli askerler nasip etsin. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Hepiniz hakkınızı helal edin. Dualarımız sizinle, sizin de dualarınız bizimle olsun. Yolunuz bahtınız açık olsun. İyi akşamlar. Kılıcınız keskin olsun. Siz de sağ olun.